Geçen hafta biz toprağın bizden nasıl intikam aldığını, toprağa, vatana, çevreye nasıl muamele edersek bu şekilde bir karşılık bulacağımızın çok canlı, bariz bir örneğini gördük. Eskiden ortaokulda, ilkokulda coğrafya derslerinde karşımıza konu olarak çıkardı. Şehirler nerelere kurulur? İnsanlar nerelerde yaşarlar? Sağlıklı olarak, doğru olarak. Genellikle ya dağların yamaçlarına ya tepelere daha korunaklı, e, tabiatı zedelemeden, çevreyi yok etmeden, kirletmeden, katletmeden insanoğlunun hayatını devam etmesiyle ilgili bütün dünyada bir öngörü var. Dünyada bir kabul var. Bütün bu kabullere rağmen, ilkokulda bile bize öğretilen gerçeklere rağmen hala şehirler biraz para için, biraz rant için suların, derelerin yanlarına inşa edilmekte. Toprak çıplak bırakırsan toprak sana şamar atar. Toprağı çıplak bırakmayacaksın. Derelerin içerisine hayatı sığdırmayacaksın, dere seni boğar. Bu gerçekle hareket etmeyen hiçbir yönetimin Türkiye'de çevreyle barışık yaşaması mümkün değil. Çevreyle ilgili gerçekleri yaşatması mümkün değil. Bütün belediyelere, bütün bu konuyla ilgili ilgili birimlere şehirler nasıl kurulur? İmar yapılırken, şehir imarları yapılırken toplu konutlar nerelerde yapılır? Bununla ilgili artık bilim ışığında bütün yönetim, yerel yönetimlere bir emir, talimatname gönderilmeli, emirname gönderilmelidir. Gönderilmezse ne olur? Bugün sel Karadeniz'i vurur, yarın Akdeniz'i vurur.